Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve Resulü Medet Sadak Ashab-ı Resulü ve ala şallah Fazla Hasan Şah Muhammed Ali Mahmud ve tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Allah Azze ve Celle sadakallahu azim. Allah iman edenlerden, ihsan edenlerden beraberdir. Onun için mümin bu şanslı insanlardır müminler. Onlar herkese nasip olmayan şeyler nasip olmuş, en iyi şeyler. وَلَدَّارِ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ. Ahiret ebedi olan hayat bu insanlara hayırlı olan hayattır. Dünya hayatında da her şey onların faydasınadır. Onların şansları yani Allah istediğini, Allah Azze ve Celle istediğini yapar. Ona şükretmek lazım. Daima şükür e, söylenmemek lazım. Ne kadar yani sıkıntı gözükse o kadar e, senin e, derecen yükseliyor, sevabın e, yükseliyor. Onları bozmayın diyor. Onlara e, öyle e, söylenip de şikayet edip o kazandığınız şeyleri boşuna gitmesin. Her yap, yapılan olan oluyor. Elden bir şey gelmiyor. Onlara e, şükretmek lazım, hamd etmek lazım. Hamd edince e, Allah ecrini on defa, yüz defa ona e, o şeyin imtihanın e, ağırlığına göre veriyor. Tabi insan, mümin elinden gele, geldiğini yapacak. Ondan sonra Allah'a tevekkül edecek. Başka e, yapacak şey yok.
Tevekkül ve Allah'ın rızasını istemek müminin vazifesidir. Bunları yapan mümin devamlı, işte onun için zikir, ala zikrillah tatmainnul kulub, zikir demek Allah'ı hatırlamak, bu devamlı hatırlamak bütün hayırların vesilesi olur. Kalbinde mutmain olur. Kazandığın sevaplar, dereceler de daim olur. Onları boşuna harcamış olmazsın. Tabi Allah Azze ve Celle e, bu dünyayı mümin için e, hayır için yapmış. Mümin olmayan, Allah'a inanmayan daima sıkıntıdadır, dardadır. Ne yaparsa faydasızdır. Hiçbir kıymeti yok. İsterse bütün dünyayı yapsın, Allah indinde hiçbir kıymeti yok. Allah rızası için yapmadıktan sonra, Allah'a inanmadıktan sonra. Onun için mümin Allah Azze ve Celle iman edenlerden beraberdir. En büyük e, fayda Allah Azze ve Celle'yle beraber olmak en büyük faydadır. Dünya faydaları Allah Azze ve Celle verir. İnsanlara imtihan olsun. E, zenginlik de verir, fakirlik de verir. Onların ikisinin de e, kıymeti var. Şakirin şükredip e, hayır hasenat yapan e, zengin insanlar da Allah'ın e, imtihanıdır. O zenginlik vermiş, onları boşuna harcamadan kendine de başkasına da faydası olsun diye Allah vermiş. Fakirlik de gene Allah Azze ve Celle'den, onu da sabreden e, ecrini alır. Mühim olan Allah Azze ve Celle'yle beraber olmak, Allah'tan korkup Allah Azze ve Celle'yle beraber olmak, onlar kazanmıştır. Allah onlardan eylesin bizi inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.